Eskiden korsan mal aldığım güzel bir abimiz vardı. Biz ne öğrendiysek ondan öğrendik zaten.
Ee?
E'si artık korsan işini bıraktı. Kültür Bakanlığı'nda çalışıyor.
Müthiş bir kariyer yapmış gerçekten.
Bizim için mükemmel. Nesini beğenmedin? Çay içer misin?
Beni bunun için mi çağırdın abi?
Laf mı dinliyorsun oğlum sen? Çık dışarı. Çık. Neyi anlamadın sen? Şu senin hikaye diyorum, hikaye. Onu sinema filmi yapacağız. Evet. Bir an önce yazman lazım senaryoyu.
Abi o işler öyle kolay değil.
Nasıl kolay değil Coşkun? Kültür Bakanlığı'na müracaat yapacağız. Evrakları topluyoruz.
Bize ödenek kesin çıkar diyor musun?
Kesin bizim abi o işi organize edecek. Ama rüşvet istiyor işte.
Ne kadar?
Yüz bin.
Oha! Ona söyle korsan işine geri dönsün. Daha temiz iş yapmış olur.
Ama ödenek bir milyon. Ne haber? Adam sadece yüzde onuna çöküyor. Kalan parayla filmi halay çeke çeke çekeriz.
Abi bahsettiğin yüz bin lira. Nereden bulayım ben yüz bin lirayı?
Bir yerden borç bulamaz mısın? Ödeneği aldık mı tık yerine koyacağız.
Allah'ım ya. Ya şansa bak ya. Şansa bak. Peki nasıl bulacaksın parayı?
Organlarımı satacağım. Ne bileyim ben.
Sanki para eder de. Aslında şeytan diyor ki
Ne diyor?
bu Çetin Yavşan'dan mı çalsak?
Saçmalama lan. Ben hırsız değilim.
Evet oğlum, hırsız değilsin ama Çetin hırsız. Sen paranı ondan geri alacaksın.
Oğlum ne oldu lan sana? Sen korsan satmaya korkan adamdın. Ne ara suçlu oldun lan?
Ben suçlu değilim. Sen de suçlu değilsin. Ama bu kafayla gidersek kardeşim ikimiz de hiçbir şey değiliz, anladın?
Saçmalama. Kapa konuyu.
E sen bilirsin.
Oha. Ne yapıyorsun lan? Doğalgaz. Hayvan ol hayvan ya.
Kafamda şöyle bir hesap yaptım. elli düğüne harcasak, yirmi beşi eve gitse, geri kalanı da bankaya yatırırız.
Aşkım bence parayı işletmek lazım. Ne bileyim bir fikir. Aa film olabilir.
Aşkım sakın. Bu parayı riske atamayız. Lütfen.
Amına koyayım riske atamıyoruz ya gelinlik alıyoruz.
Planımı nasıl buldun?
Şahane canım. Mükemmel plan. Sevdiğin kızın parasını çal, başka birine rüşvet olarak ver. Daha ne olsun?
Ya sen şimdi böyle söyleyince kötü durduğunun farkındayım.
Bence benim planım çok daha mantıklıydı.
Türkiye'nin en büyük yapımcılardan bir tanesinin evine girip soygun yapmak. İnanılmaz mantıklı.
Sen bir değişik tonladın şu anda, bana da garip geldi.
Sinan abi güvenilir adam. Parayı yerine koyacağım diyorsa koyar. Hı hı. Böylelikle aileye de çaktırmam. Hem film işi olur hem evlilik.
Yes.
Elin kadar mı lan?
Oğlum ellemedim ki, git rahat rahat ye ya. Abartıyorsun şu an.
Oğlum nerede kaldın sen ya?
Kusura bakma abi. Hayatımda hiç bu kadar para taşımamıştım. Sürekli biri takip ediyor gibi geldi. Yolumu değiştire değiştire geleyim derken yanlışlıkla Anadolu yakasına geçmiş.
Oğlum kim bilecek sende bu kadar para olduğunu ya? Zaten söylesek bile kimse inanmaz, merak etme.
Teşekkürler moral çeşmesi, teşekkürler.
Oğlum, oğlum bıraksana şunu ya.
Abi bir yanlış olmaz değil mi?
Oğlum iki hafta içinde geri vereceğim paranı zaten, merak etme.
Abi iki hafta değil, on üç gün.
Tamam, on üç gün. Bırak. Geç bakayım sen şuraya otur. Geç geç, çekinme geç. Bak, bu dosyamız. Bir senarist olarak ilk imzanı at bakalım.
Senarist. Adamın yanına.
Altına.